2. Anayasa Mahkemesi kararıyla iptal edilen toplu sözleşme ikramiyesinin yeniden verilmesi. 3. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması. 4. Fahiş fiyat artışları ve yaşanan hayat pahalılığı karşısında devlet memurlarına yapılacak kira yardımı. 5. Fazla çalışma ile resmi tatil ve bayram günlerinde yapılan çalışmaların karşılığının ödenmesi. 6. Tasarruf tedbirleri kapsamında iptal edilecek olan servis hizmetinin devamının sağlanması şeklindedir.
Tamamında zirvede tutmaya devam etmiştir. Dolayısıyla çözümü yine memur sen ve bağlı sendikaları sağlayacaktır inancıyla hepinize saygılar sunuyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum. İnşallah bu sorunların çözümünün de adresi yine memur sen ve hizmet kollarındaki sendikalar olduğunu yaşayıp göreceğiz diyelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Soru varsa alınabilir. Buyurun.
Sayın Başkanım, şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yeni gündemde olan kamu tasarruf tedbirlerinde ilgili mal müdürlükleri kapatılıyor. Bununla ilgili herhangi bir mesaj geçmedi ama bununla ilgili herhangi bir çalışmanız var mı?
Evet.
Yani orada ilçelerde ben kendi adıma mağdur değilim.
Yani durum
Kendi adıma da destekliyoruz. Fakat ilçelerde çalışan memurlarımız gerçekten büyük bir mağduriyet yaşayacak. Malum sendikaların farklı çalışmaları var. Fakat bizim sendikada bununla ilgili herhangi bir mesaj geçmemesi.
onunla alakalı genel merkezimizin, genel başkan yardımcımızın çalışmaları var. Sizinle paylaşacağım detaylarını. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Başkanım, tasarruf tedbirleri deniliyor ama bizim aslında şunu da gündeme getirmemiz lazım. Yıllardır ücretsiz ders kitabı dağıtılarak trilyonlarca lira kaynak israf ediliyor. Bunu bile kaldırsalar büyük bir tasarruf sağlamış olacak diye bunu da teşekkür ediyoruz.
Şimdi tabii yani yaşı yetenler bilir. Memuriyette 25 yılı devirmiş olanlar hatırlayacaktır. O bir popülizm ürünü olan dönemin Genç Parti adıyla bir partisinin genel başkanı vaadiydi. O dönemin siyasi iradesi böyle bir şeye karar verdi. Aynı kanaatteyiz.